Affiliate marketing yaparak sadece yapay zekayı otomasyon haline getirip her gün düzenli olarak pasif gelir elde etmek istiyorsanız bu videoda size adım adım 3 şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hatta burada geçen sene 12.000 doların üzerinde tüm zamanlara baktığınızda 73.000 doların üzerinde bir para geldiğini ve her ay düzenli olarak ödemelerin binlerce pound şeklinde yapıldığını gösteriyorum. Ama sen bu videoda bunu nasıl yapacağını adım adım öğreneceksin. Öncelikle her şeyden önce kanala abone olarak desteğini gösterdiğin, yorumda düşüncelerini paylaştığın için teşekkür ederim. Çünkü hepsini okuyorum ve ona göre cevap veriyorum. Benim için çok anlamlı. Hadi lafı uzatmadan hemen konuya girelim. İlk olarak size göstereceğim bu yapay zeka sayesinde artık bütün otomasyon süreçlerinizi WhatsApp'tan TikTok'a, Instagram'dan diğer sosyal medya platformlarına kadar gerçek hale getirebilecek ve sizin adınıza 7/24 insanlara cevap vermesini sağlayabileceksiniz. Böylelikle size şimdi göstereceğim bu taktiği uyguladığınızda adım adım işlemleri nasıl yapacağınızı göreceksiniz. Burada bize 3 tane yazılım gerekecek ve bu 3 yazılımı nasıl kullanacağınızı da sizinle anlatacağım. İlk önce kullanmanız gereken yazılım herhangi bir şirketin affiliate yazılımı. Buradaki süreçte siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Benim size önereceğim arkadaşlar Partner Stack olacaktır. Partner Stack gerçekten bana göre en iyilerinden bir tanesi. İkincisi de Impact olacaktır. Impact'i de kullanabilirsiniz. Hangisiyle iş yapmak istiyorsanız onu seçersiniz. Bu platformlar size vermiş olduğu affiliate linkleriyle işlemleri yapmanızı sağlayacak bir platform. Şimdi diyebilirsiniz ki ne işime yarayacak? Birazdan size nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ayrıca yorumlarda affiliate marketing yazdığınızda size vereceğim dosya içerisinde affiliate marketing yazılımları var. Buradan da arzu ettiğiniz takdirde bütün benim çalıştığım şirketlerle de ayrıyeten çalışabilirsiniz. Burada hepsini elimden geldiğince liste halinde verdim. Tek yapmanız gereken, örnek veriyorum, CapCut'ın mı sponsorluğunu ya da reklam videosunu çekeceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ben yüzümü göstermek istemiyorum, yani bunu nasıl yapacağım vesaire. Bunlara gerek yok çünkü yapay zeka ikinci aşamada bunu nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Tek yapmanız gereken, bakın burada affiliate linkler var. Mesela örnek veriyorum. Buradan Eleven Labs'a tıklıyorum. Bu benim kendi affiliate linkim. Benimkini koymayacaksınız tabii ki. Kendi affiliate linkinizi alacaksınız. Affiliate linklere ulaşmak istiyorsanız da genellikle sayfanın en aşağısına geldiğinizde arkadaşlar bütün hangi şirketle çalışıyorsunuz, affiliate diye bir bölüm var. Affiliate bölümüne kayıt olmanız gerekiyor. Ben Impact ve Partner Stack'la çalıştığım için onların hepsi zaten bu programın içerisinde. Tek yapmanız gereken, örnek veriyorum, burada Home'a geldiğinizde diyelim ki bir şirketle çalışmak istiyorsunuz. Mesela SureCam diye bir program varmış. Hemen burada bilgilerinizi giriyorsunuz ve başvuruyorsunuz ve onlar size bir link oluşturuyor. Impact üzerinden yapacaksanız da Yine aynı şekilde hesabınıza giriş yapacaksınız. Çalışmak istediğiniz firmaya başvuru yapacaksınız ve onlar size oluşturmuş olduğu bir link verecek. Böylelikle kaydınızı gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi diyelim buradaki senaryoda ben Printify ile çalışacağım. Buraya geldim ve Printify'ın linkini buradan kopyaladım. Şimdi bu link ilk aşamayı bitirdik bu arada. İş bu kadar basitti sevgili arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda ben de yine tekrardan okyanusi.com'un affiliate sistemini açacağım. Böylelikle yine yüzlerce insan ekonomik olarak kendi özgürlüğünü kazanırken bizim şirketimizden de para kazanabilecekler. Yani yaptığı satışların aldığı komisyonları sadece. Şimdi ilk aşamayı bitirdik. İkinci aşama Caption AI. Caption AI ne işe yarıyor? Caption AI'ye geldiğimizde sevgili arkadaşlar, bunu HeyGen'den de yapabilirsiniz bu arada. Ama ben Caption daha sağlıklı buluyorum short videoları içerik üretme konusunda. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar size şeyler veriyor. Mesela ben daha demin bir tane Share On diye bir sistemin videosunu yaptım. Affiliate linkimi koydum ve oluşturdu ve burada
I'm done gatekeeping. Let's talk about ShareOn. Tired of struggling with your online presence? Meet.
ya da istiyorsanız farklı bir format.
I'm done gatekeeping. Let's talk about ShareOn. Tired of struggling with your online presence? Meet ShareOn, the AI-powered personal branding tool that's changing.
Bakın saniyeler içerisinde farklı farklı yapay zeka, tek yapmanız gereken buraya video linkini bırakıyorsunuz arkadaşlar. O sizin adınıza yapıyor. Hatta isterseniz kendi AI klonunuzu da kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu. Buraya linki veriyorsunuz. O sizin adınıza işlemleri yapıyor. İnanılmaz derecede güzel. Yeni bir şey de getirmişler. Bu çok daha profesyonel bir şekilde ilerliyor ama bu ücretli olarak sizden hizmet parası alıyor arkadaşlar. İşiniz iyi gidiyorsa neden kullanmayasınız? Hatta işinizi ilerletirseniz de kendinizi benim gibi klonlayarak da videolarınızı buradan çektirebilirsiniz. Şimdi burada ne yapacağız? Buraya geldiğimizde biz videonun linkini vereceğiz. Burada benim daha önce yaptığım videolar var. Burada aynı şekilde oluşturacak. Oluşturduktan sonra bu videoyu
I'm done gatekeeping. Let's talk about ShareOn. Tired of struggling with your
arzu ederseniz buradan editleyebilir, altyazıyı değiştirebilir ya da dili Türkçe de seçebilirsiniz. Ama benim önerim yabancı şirketlerde çalışacağınız için ikinci aşamada kesinlikle İngilizce olarak ilerleyin. Videoyu indirdikten sonra herhangi istediğiniz bir sosyal medya platformunda paylaşın. Burada ufak bir tips vermek istiyorum arkadaşlar. Benim size önerim kesinlikle ve kesinlikle kullanıyorsanız Repurpose.io'yu kullanın. Çünkü Repurpose.io sizin bu Instagram'da, Facebook'ta ya da çeşitli platformlarda nerede paylaşım yapıyorsanız paylaştığınız bütün videoları saniyeler içerisinde bütün platformlarda otomatik olarak paylaşacak. Bu ne anlama geliyor? Normalde 100 görüntülenme alacağınıza 1000 görüntülenme, 10.000 görüntülenme üzerinde bir işlem yapacaksınız. Ayrıyeten yüzlerce saatinizi boşa harcamadan süreci çok ama çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta işinizi ilerlettiğinizde bu videoları kısa videolar halinde de ayrıyeten çevirebilirsiniz. Yanlış bilmiyorsam benim vermiş olduğum linkten herhalde belirli bir ücretsiz deneme sürümü var. Bu gösterdiklerim hepsinin deneme sürümü var diye biliyorum. Ben öyle hatırlıyorum ama yoksa da Ayrıyeten detaylı şekilde bakabilirsiniz ama burada yazdıklarına göre 10 tane video ücretsiz, kredi kartı gerekmiyor olarak gözüküyor. Yani bu linkleri de kullanabilirsiniz, açıklamalarda mevcut. Peki şimdi bunları yayınladığınız varsayalım. Gelin hesabıma bakalım. Şimdi bunları yayınladığınız zaman ne olacak sevgili arkadaşlar? Bunlar otomatikman bütün sosyal medya platformlarında paylaşılacak. Ya iyi hoş da şimdi ben hala nasıl para kazanacağımı anlamadım diyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonuna kadar anlattığım bu bilgileri adım adım yaptığınız takdirde bu göstermiş olduğum sonuçlardan belki çok daha fazlasına sahip olursunuz. Ben de yıllardan beri çalışıyor. Umarım sizde de çalışacaktır. Şimdi buraya geldik sevgili arkadaşlar, Repurpose.io'ya. Burada baktığımız zaman Repurpose.io'nun içerisinde işlemler gerçekleşiyor. Siz bununla trigger oluşturmanız gerekiyor ve trigger'ı paylaştığınız zaman saniyeler içerisinde otomatik olarak paylaşıyormuş. Mesela burada bir workflow'umuz var. İsterseniz bunu AI ile otomatik paylaşmasını sağlayabilirsiniz ya da arzu ederseniz sistem otomatik olarak atacaktır. Mesela benim daha demin çektiğim YouTube kanalımdaki videoyu otomatik olarak diğer YouTube, evet bu canlı yayında dün yapmış olduğum bir tane farklı bir YouTube hesabında paylaşmış. Tabii short videosu olarak. Ama hala nasıl para kazanacağını bilmiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar olay şu. Bu aşamayı geçtikten sonra da Kommo AI'yi kullanmanız gerekiyor. Kommo AI'yi şimdi dashboard'unu göstereceğim. Ne işe yarayacak? Yapay zeka eğiterek insanlar çektiğiniz herhangi bir YouTube videosunda bir şey yazdığı zaman otomatik olarak sistem onlara sizin buradaki affiliate linklerinizi atacak ve böylelikle her satış başına ya da yapılan işlem başına sizler para kazanabileceksiniz. Ve 14 günlükte ücretsiz deneme sürümü var. Bu da aklınızda olsun. Yani kesinlikle kullanın. Peki platformun içerisine geldiğinizde tek yapmanız gereken burada sizin kanallarınız var. Şimdi Leads bölümü biraz daha farklı. Chat bölümünü açmayacağım. Burada yazışmalar çıkacaktır büyük ihtimal. WhatsApp hesabınıza entegre edebilirsiniz ya da WhatsApp numarası satın alabilirsiniz. Burada ayrıyeten WhatsApp numaralarınız ve diğer şeyler. Şimdi bizim odaklanmamız gereken nokta AI Agent bölümü sevgili arkadaşlar. AI Agent bölümüne geldiğiniz zaman burada isterseniz buna bir rol veriyorsunuz. Burada bilgi verirseniz ona kadar. Şimdi buradaki senaryoda Add New Knowledge diyeceğiz. Bunu tabii size bırakıyorum. Çalışmak istediğiniz web sitesi varsa direkt URL'sini verirsiniz ama bizim yapacağımız affiliate sisteminde bunu önermem. Text yazacaksınız. Buraya hangi dili seçiyorsanız Türkçe desteği de mevcut. Diyelim İngilizce bırakıyoruz. Eğer hesabınız İngilizce bilecekse. Ve ne yaptık? Diyoruz ki burada biz bir şirketin linkini alacağız, değil mi? Şimdi diyeceğiz ki buraya bu linki kopyalayacağız ve buranın içerisine gelip buraya diyeceğiz ki insanlar, örnek verin bunu tabii ki güzel bir şekilde yazarsınız. İnsanlar Printify yazdığında, örnek veriyorum, bu linki onlara yolla deyip buraya linki koyarsınız. Save'e bastıktan sonra artık bu yapay zekanız size özelden merhaba videonuzu gördüm, Printify ile ilgili Tık diye otomatik olarak bu linki atacak ve ona çok profesyonel bir şekilde işlem yapacak. Şimdi ben bunu kaydetmeyeceğim tabii ki. Burada mesela işlemi yaptınız ve tek yapmanız gereken mesela burada örnek bir senaryo var. Merhaba yazıyorum. Bakın benim eğittiğim yapay zeka hemen otomatik olarak burada bilgileri verdim ona. Aynı bu şekilde. Mesela örnek veriyorum, bu benim kendi Okyanusi hesabım için mesela ben örnek veriyorum. Ben internetten para kazanmak istiyorum. Şimdi yapay zeka şu an bana yazdığınızda artık size bu şekilde yardımcı olacak. İnternetten hangi alanda mesela ebay dropshipping diyelim. Buraya yazıyorum ve sağ tarafta gördüğünüz şekilde, bilmiyorum benimden kaynaklı görebilir misiniz ne kadar fazla ama umarım görüyorsunuzdur. Burada hemen örnek veriyorum. Mesela eğitime nasıl ulaşabilirim diyelim. Varsayalım bir soru soruluyor. Buradaki senaryoda sizin müşterileriniz ne yazacaktır? Yazacağı şey teknik olarak bu affiliate linkidir. Link alabilir miyim diyeceğiz. Bakalım buradaki senaryoda nasıl ilerliyoruz. Tabii daha eğitilmesi gerekiyor. Kendi kendine yapılan bütün şeylere karşı ilerletiyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Persona bölümüne gelerek de buradan ona komut verebilir. Nasıl insanlara davranması gerektiği hakkında da guideline da verebilirsiniz. Burada önemli olan nokta siz buradaki hesaplarınızı entegre etmeniz gerekiyor. Buradaki senaryoda örnek veriyorum. O bizim şu an deneme amaçlı 30'un üzerinde hesabın bağlı olduğunu görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Hangi platformdan kim ne yazarsa yazsın arkadaşlar işlemleri otomatik olarak bir kutu içerisinde görüyorsunuz. Inbox bölümünde geldiğinizde mail bölümünde çok daha gelen mailleri ve diğer işlemleri de görebiliyorsunuz. Setting kısmına geldiğinizde de burada entegre edebileceğiniz yüzlerce platformun olduğunu görüyorsunuz. WhatsApp, TikTok, Instagram, özellikle benim gibi yüksek hesaplara sahipseniz hayatınızı kolaylaştıracak bir şeydir. Ben bundan önce hala da kullanıyorum bu arada. Çok çeşitli firmalarla çalışıyordum. Bunu da çalışacağım ve tabii ki hangisinin daha verimli olduğunu analiz edeceğim zaman içerisinde ama burada gördüğünüz gibi yüzlerce platforma entegre edebildiğiniz mükemmel bir şey. Yani aslında bütün müşteri hizmetlerini sadece buradan AI chatbot'u eğittikten sonra bırakabilir. AI agent'ın sizin adınıza işlem yapmasını sağlayabilirsiniz. En güzel şeylerden bir tanesi ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. 14 gün deneme sürümü boyunca aşağıda linklerini paylaşacağım. Bundan sonraki süre zarfı içerisinde de hangi şeyi seçiyorsanız size çeşitli şekilde indirimler veriyor. En az, en çok ne kadar süre içerisinde kullanmak istediğinizle alakalı. Buradan şeyinizi seçersiniz. Odaklanmanız gereken ne kadar bir lead'iniz olacak. Hangi lead arttıkça ona göre paketi de değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü başlangıç olarak belki base'den başlayabilir. Durumunuza ve ticaretinizin gelirine göre yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan toparlayalım. Arkadaşlar ilk önce Partner Stack, Impact gibi internet sitelerine kayıt olmanız gerekiyor. Bu sitelerden affiliate linkleri oluşturmanız gerekiyor.
Bunlarla uğraşmak istemiyorsanız yorumlarda dediğim gibi yorum yazdığınızda size vereceğim para kazanma kutusundaki bütün bu affiliate şirketlerine kayıt olabilir ve buradan direkt gidip onların web sitesinden çok kolay ve basit bir şekilde affiliate linklerini alabilirsiniz. Böyle verdiğim linklerin affiliate linklerini almak istiyorsanız tek yapmanız gereken aşağı doğru inin ve hepsinde bir affiliate ya da partnership diye bir şey yazacaktır burada. Direkt onlara kendi sitelerinden kayıt olun. Bulamıyorsanız örnek veriyorum affiliate yazın. Burada çıkmadı. Partner yazın. Çıkmadı. Çıkmıyorsa Google'a yazarsınız, örnek veriyorum. Ben bunlarla farklı yerden çalışıyorum Buffer'la ama burada anlatmaya çalıştığım hangisi kolayınıza geliyorsa onu seçin. Örnek veriyorum burada Jasper AI var. Jasper AI yine kendine özel bir şekilde kayıt olmanız gereken bir sistem. Kayıt olduktan sonra aşağı inersiniz. Affiliate sistemini bulursunuz. Burada partnership de yazabilir. Become a partner, aynı burada solution partner vesaire. Kayıt edersiniz. Kabul ederse sistem size izin verir ve bu linki kullanırsınız. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşama, Caption ya da HeyGen gibi internet sitelerinde videolarınızı otomatik olarak yapay zeka ile yapabilir. İsterseniz kendi yine dediğim gibi avatarınızla, burada benim avatarım var mesela, kendi avatarınızla istediğiniz videoyu yapabilirsiniz. Buradaki senaryoda tek yapmanız gereken videonun konusunu vermek ya da videonuzu oluşturmak. Benim burada yaptığım yüzlerce video var ve farklı özellikler de var. Fotoğraf, aynı şekilde hızlı avatar oluşturabilirsiniz. Kendi avatar videonuzu oluşturabilirsiniz vesaire vesaire, yüz değiştirebilirsiniz. Çok şey yapabileceğiniz şeyler var bu arada. Aklınızda olsun sevgili arkadaşlar. Kendi fotoğrafınızı oluşturabilirsiniz. Buradaki senaryoyu size bırakıyorum. Yüzlerce böyle yazılım var. Ben kendi işimde Caption'la HeyGen'i kullanıyorum. Bu ikinci aşama video içeriği üretmek için de. Üçüncüsü, burada geldiğimiz zaman sevgili arkadaşlar artık otomatik bir şekilde videolarınızı Repurpose.io ile her bütün platformda, sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. Şu an mesela örnek veriyorum, baktığınızda ben bir tane video çektikten sonra sadece bir kısa bir short videosu ortalama olarak benim bildiğim herhalde bir 200'den fazla farklı platformda paylaşılıyor. Her video 100 görüntülenme bile alsa gün sonunda neredeyse 20 milyondan 20 binden fazla, Allah söyletti, görüntülenme alıyor. Bazen 1 milyonun üzerinde de görüntülenme alıyor. Bazen 100, belli olmuyor ama anlatmaya çalıştım. Dördüncü aşamada da Komo'yla işlemlerinizi artık otomatik hale getirebilir. Size hangi platformdan ulaşıyorlarsa sistem otomatik olarak onlara sizin affiliate linkinizi verebilir ve böylelikle siz de artık rahat bir şekilde kurmuş olduğunuz bu otomasyon sisteminin tadını çıkartabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan bütün bu otomasyon süreçleri için de okyanusi.com internet sitesinden bana ulaşabilir. Aklınıza takılan sorularınız varsa da bize WhatsApp hattı ya da vermiş olduğumuz diğer gruplardan ulaşabilirsiniz. Ama her şeyden önce bu anlattığımı yaptığınızda aldığınız ve kazandığınız para sonuçlarını ve size en çok kazandırdığını düşündüğünüz partner yerlerini lütfen benimle yorumlarda paylaşın. Ta ki o zamana kadar da kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.